Merhaba sevgili gençler. BES KDS-3 İngilizce deneme sınavı sorularını çözüyoruz. Birinci soruyla başlayalım. There is no information about blah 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 in the memo above. Yukarıda bir not var arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi, hangi bilgi yukarıdaki notta bulunmuyor diyor arkadaşlar. Şimdi önce notu okuyalım. Dave from your class called you. He invites you to the golf tournament at school. He waits for your response as soon as possible. You can call him on his mobile. Daisy. Evet, bu şeyi gönderen kişi arkadaşlar Daisy. Yani davet eden kimdi? Inviter. Inviter ile ilgili bir bilgi burada mevcut. Peki arkadaşlar, the event etkinlik demekti. Etkinlik neymiş arkadaşlar? Golf turnuvası varmış okulda. Golf turnuvasına davet ediyormuş. Etkinlikle ilgili bilgi var. Davet edilen kişiyle ilgili bilgi var mı? Evet var. Dave from your school class called you. He invites you. Davet eden kişi de pardon, davet edilen invitee Dave, inviter da Daisy arkadaşlar. Ancak burada etkinliğin tarihiyle ilgili herhangi bir bilgi olmadığı için cevabımız C şıkkı olacaktı bu soruda. Evet, ikinci soruyla devam edelim. According to the speech bubble above, he should click on the icon. Bu konuşma balonuna göre arkadaşlar aşağıdakilerden hangisini, hangi ikonu tuşlamalıdır diyor. I want to delete the file on the screen. Arkadaşlar delete silmek demekti. Evet, bir dosya, bir internet üzerinde herhangi bir silme işlemi yapacaksam şu ikonu tuşlamalıyım arkadaşlar. Bu da Denizli'de mevcut. Üçüncü soruyla devam edelim. Bir diyalog sorusu. According to the speech bubble above, who can attend the event on the poster? Bu posterdeki etkinliği kimler katılabilir diyor yukarıdaki konuşma balonları doğrultusunda. I love riding a bike. Ben bisiklet sürmeyi severim. I am fond of drawing pictures. I love seeing new paintings in my free time. I'm interested in trying new recipes. Arkadaşlar bu bir sanat galerisi davetim. Ben bisiklet sürmeyi severim demiş Paul. Paul maalesef Paul'u alamayız arkadaşlar. Paul'un olduğu seçeneği eleriz. Çünkü bisiklet galerisi, bisiklet sürmekle sanat galerisi arasında herhangi bir ilişki yoktur. Cindy de ben diyor yeni tarifleri denemeye meraklıyım diyor arkadaşlar. Cindy'yi de eledik. Paul'u öncesinde elemiştik. Buradaki cevabımız John ve Alice olacaktı. Çünkü John resim yapmaya meraklı olduğunu, Alice de resimler görmeyi, boş zamanında sanat galerisine gidip yapılmış eserleri görmeyi sevdiğini söylemiş konuşma balonunda. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacaktı bu soruda.
Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Bir in the kitchen sorusu arkadaşlar, mutfak sorusu. According to the speech bubble above, yukarıdaki konuşma balonuna göre which of the following matching is not correct? Yukarıdaki, aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru değildir diyor arkadaşlar. Bakın is not diyor. Food preferences are different in my family members. My mom usually prefer healthy food. She thinks fast food is unhealthy and she can't stand greasy food. My dad likes eating seafood. He can eat them every day. He also likes sour drinks. My sister Emily has a sweet tooth. I mean, she loves eating desserts. I prefer having dishes with meat to vegetable dishes. Şimdi arkadaşlar diyor ki Mike, yiyecek tercihleri bizim aile üyeleri arasında farklılıklar gösterir. Annem genellikle sağlıklı yiyecekleri tercih eder. O fast food'un zararlı olduğunu, sağlığa zararlı olduğunu, sağlıklı olmadığını ve sağlıklı yiyecek, yağlı yiyeceklere katlanamadığını söylemiş annesinin. Babası da deniz ürünleri yemeyi seviyor. Onları her gün yiyebileceğini söylüyor. Aynı zamanda da ekşi içeceklere ilgisi sevdiğini söylemiş. Kız kardeşi Emily tam bir tatlı düşkünüdür, tatlı bağımlısıdır. Yani demek istiyorum ki diyor, tatlıyı çok sever diyor. O ben demiş, ben etli yiyecekleri, sebzeli yiyecekleri tercih ederim. Peki arkadaşlar, şimdi görsellerin altında kişilerin isimleri var. Görsellerle metni karşılaştırdığımızda Mike's dad her gün balık yiyebileceğini söylemişti. Bu doğru bir bilgi. Mike ne demişti arkadaşlar? Bakın şuraya baktığınızda ben et yemeyi sebze yemeğe tercih ederim. Bu da doğru bir bilgi. Emily tam bir tatlı düşkünüydü. Emily kız kardeşiydi. D seçeneğini de söyleyebiliriz. Ancak Mike's mom arkadaşlar bakın ne demişti annesi için? Annesi katlanamıyordu yağlı yiyeceklere ve fast food'a. Dolayısıyla A'daki eşleştirme yanlış bir eşleştirmedir arkadaşlar. Evet, beşinci soruyla devam edelim. According to the text above, which activity does not John prefer doing? Yukarıdaki bilgi doğrultusunda aşağıdaki aktivitelerden hangisini John yapmayı tercih etmez diyor. John goes camping at weekends because he likes nature. He's keen on playing soccer too. He's crazy about rock music. He enjoys going to amusement parks with his friends because he finds rides exciting. He can't stand horror movies. He thinks they are ridiculous.
Evet, <clears throat> hafta sonu kampa gider çünkü doğada olmayı seviyor diyor. Futbol oynamaya meraklıdır. Futbol oynamaya da meraklıdır. Rock müziğe bayılır. Eğlence parkına gitmeyi sever arkadaşları çünkü oradaki oyuncakları heyecanlı bulur. Ancak horror movies'e yani korku filmine katlanamaz. O korku filmlerinin gülünç, saçma olduğunu düşünür. Peki arkadaşlar. Bu durumda eğlence parkına gitmeyi seven John roller coaster'a biner mi? Evet, biner. Rock müziği sevdiğini söylemişti. Evet. Aynı zamanda futbola da ilgisi vardı. Evet, D seçeneğini de alırım. Ancak B seçeneği John'la uygun bir tercih olmaz. Çünkü vampir günlükleri arkadaşlar korku filmleri kategorisindedir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olmalıydı bu soruda. Evet, altıncı soruya geldim. Your friend invites you to a slumber party this evening. You don't want to miss this opportunity. Arkadaşın seni bu akşam gerçekleşecek olan pijama partisine davet eder. Sen bu fırsatı kaçırmak istemezsin diyor. What do you say to your friend? Aşağıdakilerden hangisini söylersin diyor. That would be great but I don't feel well. Bu harika olurdu ancak ben kendimi iyi hissetmiyorum. Arkadaşlar bu fırsatı kaçırmak istemediğini söylemişti ve davete katılacağını söylemişti. Bu bir daveti reddetme cümlesidir. I'm sorry but I can't make it. Üzgünüm ama yapamam. Bu da bir reddetme cümlesidir arkadaşlar. Olmaz. Thanks for inviting. Davet ettiğin için teşekkür ederim. But I can't accept it. Ama ben bunu kabul edemem. Bu da bir reddetme cümlesidir. Ancak C seçeneği doğru seçenek olan C seçeneğimizde ya why not? Evet. Neden olmasın? Tabii ki katılırım demiş ve doğru cevabımız C şıkkında verilmiş. Evet, haydi bakalım devam ediyoruz kaldığımız yerden. <clears throat> Bir diyalog var. Diyalog doğrultusunda soruyu cevaplamamızı istiyor. <clears throat> Hi bro, Jeff speaking. Hey bro, I have two tickets for tennis tournament. Would you like to join me? Burada bir şey söylemiş arkadaşlar. Devamında I have two tickets. Do you want to come to the tennis tournament? Sounds great. I would like to come. Evet arkadaşlar, bakın burada söylenilen bilgiyi burada tekrar etmiş farklı bir şekilde. Muhtemelen buradaki arkadaş Jeff, ben seni duyamadım. Hatlar kötü, lütfen tekrar eder misin? Duyamıyorum seni gibi bir cümle kurmuş olmalı. Hang on a minute, I will get him. Hatta kal lütfen. Ben ona telefonu veriyorum. Olmaz arkadaşlar. Çünkü karşı tarafı duyamıyordu Jeff. <laughs> Pardon.
I'll talk to you soon. Seninle yakında konuşacağım. İlk fırsatta seninle konuşacağım. Hayır arkadaşlar, bu da değil. I'm sorry to hear that. <laughs> Bunu duyduğuma üzgünüm. We will meet up later then. Belki sonra görüşürüz. Bu da değil arkadaşlar. Ancak I can't hear you well. It's a bad line. Seni iyi duyamıyorum. Hatlar kötü diyor Jeff. Sonrasında karşı taraf tekrar ediyor teklifini arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olmalıydı. Sekizinci sorudayız. Which of the following is correct order of the dialogues above? Dialogue above. Yukarıdaki diyaloğun doğru sıralaması hangisinde verilmiştir? Şimdi arkadaşlar bakın. Hello, this is Jim Parker. I want a room for Saturday. Bu olabilir gibi görünüyor ama diğer cümleleri de okuyalım. Two, my wife and me. Of course, how many people is the reservation for? Tabii ki kaç kişi için olacak bu rezervasyon? Ulti Hotel, how may I help you? Evet arkadaşlar, bulduk cevabımızı. Şimdi birinci cümle ilk cümle gibi görünüyor ancak ilk telefonu açan kişi karşı taraf, yani telesekreter arkadaşlar. O yüzden bu birinci cümlemiz olacak. Sonrasında pardon, telesekreter değil, özür dilerim, rezervasyon ya da resepsiyon bölümü telefonu açıyor. Ulti Hotel, size nasıl yardımcı olabilirim diyor. Peki sonrasında karşı taraf cevap veriyor arkadaşlar. Hello, this is Jim Parker. I want a room for Saturday. Merhaba, ben Jim Parker. Cumartesi günü için bir oda istiyorum diyor. Rezervasyon görevlisi, otel görevlisi tabii ki diyor, kaç kişilik olacak diyor rezervasyon. Ve sonrasında son olarak two, my wife and me, iki kişilik olacak diyor rezervasyonumuz. Dolayısıyla doğru seçeneğimizin 4, 1, 3, 2 olması gerekiyor. Bu da Denizli'de D şıkkında mevcut arkadaşlar. Devam edelim. Which of the following completes the sentence in the speech bubble above? Yukarıdaki konuşma balonunu tamamlayan cümle hangisidir diyor arkadaşlar, tamamlayan seçenek. I always pay the bills online because. Ben her zaman faturalarımı online öderim çünkü. Because there is no internet connection. İnternet bağlantısı yok. Olmaz arkadaşlar. Faturalarımı online öderim çünkü internet bağlantısı yok diyemem. Because online shopping is not safe. Çünkü online alışveriş güvenli değil. Arkadaşlar, online alışverişten bahsetmiyordu. Faturaları ödemekten bahsediyordu. Because there are a lot of dangerous sites. Çünkü bir sürü tehlikeli site var. Arkadaşlar, bu da olmaz. Faturalarımı online öderim. Çünkü it is fast and easy deriz arkadaşlar. Çünkü hızlı ve kolaydır deriz. Boşluğa en uygun olan cümle B seçeneğinde mevcut.
Evet, son soruyla deneme çözümümüzü tamamlıyoruz arkadaşlar. According to the speeches above, how many of them talks about the cons of smartphones? Cons arkadaşlar, şurada gördüğünüz cons kelimesi. Bunları lütfen karıştırmayın. Dezavantajlarıdır arkadaşlar. Akıllı telefonun dezavantajları. <coughs> Kaç kişi olumsuz yanlarından bahsetmiştir yukarıdaki konuşma balonunda? Evet, bakalım. Robert, I usually use my smartphone to keep in touch with my friends. Genellikle bu kullanım amacından bahsetmiş arkadaşlar. Genellikle arkadaşlarımla iletişim kurmak için telefonu kullanırım diyor. Robert'ı alamayız. I access to the internet via my smartphone. Bu da internete nasıl bağlandığını söylemiş. Cep telefonumla bağlandığımı söylüyorum demiş. Sandra'yı da alamayız arkadaşlar. I mostly use navigation on my smartphone to find addresses. Genellikle diyor navigasyonu kullanırım. Çoğunlukla navigasyonu kullanırım telefonumda bir adres bulabilmek için. Arkadaşlar, Janet'ı da alamam. Çünkü bu da kullanım amacından bahsetmiş. Smartphones are an essential part of our lives. Hayatımızın önemli bir parçasını oluşturuyor diyor akıllı telefonlar. Ancak but they cause addiction and disturb the concentration. Evet, David kesinlikle alırım arkadaşlar. Hayatımızın önemli bir bölümünü oluşturuyorlar. Ancak diyor bağımlılığa ve konsantrasyon bozukluklarına neden olabilir demiş David. Bu durumda sadece bir kişi olumsuz yönünü anlatmış. Evet, bir denemenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki denemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.